Mardin'in Midyat ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne gerçekleştirilen hain saldırının arkasından skandal ihmaller zinciri ortaya çıktı. Güvenlik güçlerinin operasyonları karşısında tarihinin en büyük kayıplarını veren terör örgütü P K K, sekiz Haziran'da Midyat İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bombalı araç saldırısı gerçekleştirdi. Yaklaşık beş yüz kilogram patlayıcı bulunan aracın infilak etmesi sonucu Emniyet Müdürlüğü'nün giriş kapısında nöbet tutan kadın polis Nefize Özsoy'la üst kattaki büroda görev yapan altı aylık hamile Şerife Özden kalmış şehit oldu. Saldırıda yaralanan bir erkek polis de hastanede şehit olurken üç sivil hayatını kaybetti. İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın talimatı üzerine iki mülkiye baş müfettişi Midyat'a giderek incelemelerde bulundu. Müfettişler, bombalı araç eyleminde kullanılan aracın bir süredir Midyat İlçe Jandarma Komutanlığı'nca takip edildiğini ortaya çıkardı. Muhbirden gelen bir bilgi üzerine aracın ve eylemin takip edildiğini belirleyen müfettişler, Jandarma Komutanlığı'nda görevli bir astsubayın muhbirle görüşmeler yaptığını ve istihbarat çalışmalarının yapıldığını tespit etti. Müfettişler, Emniyet Müdürlüğü'ne yönelik eylem için seyir halinde olan bomba yüklü aracın güzergahında bulunan İlçe Jandarma Komutanlığı'nın önünden geçmesine rağmen müdahale edilmediğini belirledi. Müfettişler ayrıca bombalı aracın İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne yönelmesi sonrasında İlçe Emniyet Müdürü'nün uyarılmasına rağmen müdahale için yeterli süre bulunmadığı tespitinde bulundu. İhmaller zincirini tespit eden müfettişler soruşturma başlatılması için harekete geçti. Bu kapsamda rapor hazırlayan müfettişler, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı'yla İlçe Emniyet Müdürü'nü olayda ihmali bulunduğu iddiasıyla açığa aldı. Soruşturmayı tamamlayacak olan müfettişler, gerekli ifade ve delilleri topladıktan sonra savcılığa raporunu gönderecek.